Merhaba arkadaşlar, bugün de gece A F K Farm Harpy slotunu deneyeceğiz. E, tüm çarlarımın parasını sıfırlamayı düşünüyorum ilk önce. Ondan sonra slota geçip size farmladığım şekilde video göstereceğim. Evet, ilk önce bir bankaya gideyim, paramı sıfırlayayım. Sonrasında slota geçerek farmımıza başlayacağız. Arkadaşlar şimdi Liferson Harpy slotumuza geldik. Ee, birazdan farmlamaya başlayacağız. Üstümüze sarı kelebeği almayı unutmuşuz. Bir, bir saatlik bir sarı kelebek olmadan bir sa- geri kalan farmımızda sarı kelebek varken farm yapacağım. Ee, bir saatlik süre zarfında ne kadar sarı kelebeksiz e, coin kastımı görmek istedim. Aynı zamanda almadığımdan dolayı. E, partimde de bir tane kuryan var. Onun yüzde beş bir X P'si kalmış. O yüzden onu kasıp ondan sonra onu partiden çıkarmak istedim. Ona da coin gidiyor bu arada. Sonrasında partiden çıkaracağım. Farmım daha odaklı olacak. Evet, şu an tüm çarlarımın parası sıfır. Sonrasında e, farmın sonunda tüm paralarımı göstermek isterim. Ne kazandığımızı, ne kastığımızı gö-, beraber göreceğiz. Evet, on sekiz saatlik farmın sonuna geldik. Şimdi birazdan itemlerimize bakacağız. Neler kasmışız, neler etmişiz. Price'ımızın yanına gidelim. Down atmış attım bu arada. Bankada itemlerimizi alalım, medlerimizi alalım. En son kaç para kastığımızı şimdi size gösterip ne kadar kar, ne kadar zarar göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bankaya geldik. İtemlerimizi alalım bankadan. Ne kadar pot kastık, ne kadar çöpümüz var, hepsini göreceğiz. Evet, M D'lerimiz burada, çöplerimiz var. Öncelikle ben çantamı boşaltıp bir çöplerimi sıfırlayayım. Yan price'ımdan da paralarımı falan alayım. Toplamda ne kadar param olduğunu, ne kadar çöpümüz olduğunu görelim hep beraber. Çantamı elimden geldiği kadar boşaltayım ki bir kere satalım çöpümüzü, bir daha bir daha uğraşmayalım istiyorum. Şimdi iki dakika çöpümüzü satalım. Tekrardan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Nilüfer son bankaya geldik. E, tüm çöplerimizi toplayacağız. Price çançarımızdan da alacağız. Paralarımızı falan hepsini, mana potlarını. Ondan sonra güzel bir hesapla karşınızdayız. Çöpleri satarken videoyu hızlandırayım. Daha hızlı hızlı, nasıl olsa fazla bir şey yok zaten. En son hesabımızda hep beraber yaparız. Ya ben M D'lerin fiyatlarını ortalama B M'den baktım. Aynen dediğim gibi pazarda da B M'miş. Bakalım, güzel bir hesap yapacağız şimdi. Ee, on beş tane M D'miz var. Yani tahminimce on beş M D'leri diyelim. Sonrasında iki dakika şuraya bir geçelim. Bu arada billerimi de sattım orada. Onu da coins orada. üç yüz K'da billerden geldi. U P R G L'de bu arada şey yapılmıyormuş. Biller parası artmıyormuş. Onu görmüş oldum. Üstümde on sekiz M para var. on beş tane de M D var. Toplamda otuz üç M para eder. Aynı zamanda bin yüz tane de mana potumuz var. Onları da iki buçuk K'dan diyorum. Ortalama üç M'de onlar. Bence güzel bir para. E, otuz altı M bir para etti toplamında. Şimdi giderlerimizi hesaplayacağız. Aynı zamanda ekranda bunları size yansıtacağız. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz üzere gelir ve giderlerimiz ortadadır. Bu tamamıyla A F K farm olduğu için altı M bir kar bıraktı. Ama siz bu karı artırmak için Hammer'dan kazanç sağlayıp Genia'dan kazanç sağlayabilirsiniz elle dönerek. Bence güzel bir farm oldu. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.